Bizim günümüz mü? Bizim Palamut'ta günümüz nasıl geçiyor? Gece gündüz fark etmiyor bizde. Gece gündüz devam.
Yani hiç mola verme durumunuz falan.
Mola tabii arada bir 3-5 saatlik molamız oluyor tabii ki yani öyle.
Bu da yoğunluktan dolayı mı oluyor yani? Sürekli
Yani palamut öyle. Palamut'ta gece gündüzün olmaz. Sürekli çalışacaksın.
Sabah erken başlıyorsunuz tabii.
Sabah gecesi yok. Sabah gecesi yok.
Balığı bulduğumuz anda ağımızı sarıyoruz. Varsa alıyoruz. Yoksa kısmetimize.
Avcılık iyi. Şu an normal. Avcılık güzel yani şu anda. Kayıklar çok fazla. Çok fazla olduğu için payımıza ne düşerse onu alıyoruz. Evet, şu anda torik aşamasına geldi. Yani torik aşamasına geldi palamutlar şu anda. Yani iyi, güzel. Sezon güzel geçiyor şu anda. Evet, yorucu oluyor ama tabii ki emeğin karşılığını alıyorsun. Emeğin karşılığında aldığın için yani yorgunluk pek de şey sayılmıyor yani.
Geçen sene ve bu sene, geçen sene diyelim Zonguldak, Ereğli o bölgelerde, yani Batı Karadeniz bölgesinde yoğun bir şekilde bir avcılık oldu. Ama bu sene bakıyorsun Doğu Karadeniz'in belli bir bölgelerinde yoğun avcılık var. Mesela Doğu Karadeniz'in diyelim bir ara Hopa, o civarda Çayeli, Hopa, Fındıklı bölgesinde oldu. Şimdi mesela bugün itibarıyla Yomra, Sürmene arasında bir yoğunluk var. Bir bakıyorsun bir gün sonra Ordu'ya kadar uzanıyor, tekrar balık geliyor. Sanki arkası sürekli geliyor gibi. Yani beklenenin bayağı üstünde bir avcılık oluyor. Yani çünkü palamut şansa, biz palamuta hamsinin ön hazırlığı gibi bakarız her zaman ama bu sene işi rast gidenin gerçekten avcılığı iyi oldu yani. Bereketli bir avcılık geçiriyorlar. İnşallah daha da iyi olur. Vatandaş gerçekten balığı bedava yiyor. 1 kilo balık, şu balığı 4 kişi çok rahatlıkla yiyebilir. Türk bayrağının sallandığı her yerde varız yani. Biz nasıl Ege'ye, Akdeniz'e, Marmara'ya gidiyorsak tabii oradaki arkadaşlarımız, kardeşler, çok samimi dostlarımız da Bandırma'dan, Boğaz'dan, İstanbul'dan, işte Zonguldak'tan, küçük, büyük bütün avcılar burada. Hepsi bizim kardeşimiz. Hepsine bol bereketli avlar diliyoruz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.